...1500 YTL'yi kazanmış mısınız? Onu öğrenelim. Evet, D. Mehmet Ali Atıf bir doğru cevap. Boy, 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 evet Recep Bey, 1500 YTL oldu ödülünüz. Oldukça hızlı ilerliyoruz son iki soruda. Allah razı olsun. Geçen haftadan bu yana oldukça çalıştınız demek ki. Çalıştım, bu arada sana şunu söylemek isterim. Geçen hafta bana verdiğin çeki bankaya götürdüm. Çek karşılıksız çıktı. E o çek geçersizdi çünkü ben imzalamadım. Ben senin imzanı taklit ettim. Bankaya götürdüm. Konan Bey beş para etmez adamdır. Ona güvenmeyin dediler. Onun imzaladığı çekimizi demeyiz dediler. Ben de arkasını mafya yazdırdım. E Tabii geçersiz olduğu için benim imza almayınca. Artık, artık güzel günlerini güzel geçirmeye bak. Yakında sen de gidersin. Recep <laughs> Bey. Evet. Sıradaki evet. sorumuza isterseniz geçelim. Adama arif abini bozma. Agresifiyim kompleksliyim. Yonca komiyesiyim. İsterseniz ben gideyim siz tek başınıza yarışın. tane testeman var. <laughs> 670 tane frenzim var. 74 tane mesaj requestim var. Adamın hesabını bozma. Sıradaki Barış Balak. bakalım. Evet soru geliyor. Biranın alkol derecesi... 5 Kaçtır. 5 Işıkları okumamı... İlerle artık. Tamam 5 diyor Recep Bey. 5'i işaretliyoruz. Hayır işaretleme. Son kararınız değil mi? Son kararım da ben C'ye 5 istiyorum. C diyorum. Ama 5 D şıkkında. Ben C'ye 5 diyorum. O yüzden şıkları okuyayım mı diye sordum ama. 5 hangi şıkta? D şıkkında. Onu C'ye al. Ben alamıyorum çünkü bilgisayarda Bilgisayar Bilgisayar insan hükmetmez mi? Bunlar önceden Kafasına göre mi alıyor bilgisayar? Tamam biz C'ye diyelim ama D ben orada... beşi, beşi vermeden söyledim dikkatini çekerse. Evet hemen söyledim. Şimdi de onu zaman... C şıkkına oturtmayı tercih ederim. Tamam yapabiliyor muyuz öyle bir şey? Evet. Peki hemen değiştirelim. Oluyor mu? Evet şu anda yeri değişti. Allah Allah razı olsun. 5 C şıkkını alıp yapabiliyoruz. Ben evet. de ilk defa öğreniyorum bunu. C 5 dedi Recep Bey bakalım. Evet. Doğru muymuş? Doğru doğru. Her gün içiyorum. C5 doğru cevap. Doğru biliyorum. Alkışlamayın. Alkışlamayın. Zor soru değil alkış. Recep Bey çok hızlısınız. 6000 YTL oldu ödülü. Böyle mi? sorular sorma. Garip garip sorular soruyorsun. Benim hesabımı bozuyorsun. Ben artık bundan sonra yarışmanın bu evresinden sonra kendi sorumu kendim yazarım. Böyle bir şey bizim formatımızda yok. Bence var. Bence var. Bilgisayarda hangisi yaz. çıkarsa onu. Yaz. Boru sesi. Ki yaz. Sarış nidası nara yaz. Avuç içi aya yaz. Ama bunlar... Eski dilde ayak pa yaz. Zaten bunlar... Resimdeki sanatçı sorular. İzzet Altınmeşe yaz. Galiba çok bulmaca çözdünüz bu bir hafta içinde. Evet. Sıradaki soruyu Sor, okuyorum. 10.000 YTL için Hadi geliyor soru. Buyursunlar. Aşağıdakilerden hangisi Kafka'nın sevgilisinin adıdır? Evet güzel soru. A. Mona Lisa. B. Katya. C. Milena. D. Selena. Ne diyeyim? A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim? Ne diyeyim? Çeneni kaşıdığına göre ben C. Milena diyorum. Hayır, benim hareketlerim size bir ipucu verme amaçlı Kolunu bağladıysan diyeyim, o zaman D diyorum, kolunu bağladıysan. Hayır, ben herhangi Sen bir hareket yapmıyorum Sen bana çeneni kaşıyınca C, kolumu bağlayınca D demedin mi? Tabii ki öyle bir şey söylemedim. Benim size yardımcı olmam mümkün değil. Böyle mal gibi oturunca da A demedim mi? A diyorum. Emin misiniz? C diyorum. Benim jokerim var mı? Maalesef 3 joker hakkınızda kullandığınız için jokeriniz kalmadı. Bir joker belki ne? Böyle bir şey yapmam mümkün değil tabii ki. Sor bakalım yönetmene. Belki yapar. Ben yarışmanın formatını biliyorum. Lan Fesor! Böyle bir şey yapmamız... Mümkün mü? Yaparım ne olur? He, duyamadım ötekini çünkü. Yapın diyor. Ee, evet, e, Remzi Bey'in konuşmaları tam olarak anlaşılamadığı için bir telefon hakkı daha sunulacak size. Pala Remzi'den mi bahsediyorsun? Evet. He, Pala Remzi'yi anlaşılamadı. Evet, anlayamadım. Anlaşılamadığı için anlayamadım ne oldu? Yoksa formatımızda böyle bir şey yok. Evet, bu sefer kimi arıyoruz? Pala Remzi'yi. Pala Remzi Kermel. Ama onu aradınız ve onun Konuşmaları benim değil mi? için... Joker benim değil mi? Tabii sizin ama hiçbir şey... İstediğimi hiç bizim... ararım, konuşma. <laughs> Arap alayım. Peki o zaman Remzi Bey'i tekrar arıyoruz. Cepten ara, sen cepten ara. Ee, yanımda maalesef cep telefonu yok, biz... Gitar prodüksiyon... cebini, gitar cebini. Evet. Cebinden ara, ayıp olur adama. Arkadaşlar bir, bir cep telefonu. Adam ayıp olur ikinci defa. Evden bekleyecek Konan arar diye. Ara cepten. Kadın açarsa kapat. Rus açarsa kapat. Peki seyircilerimiz nasıl duyacaklar? Henspire'yi ee... <laughs> <laughs> al. <laughs> Koy ortaya böyle. Ee, teknoloji bu canım. Alo. Alo. Remzi Bey iyi akşamlar. E, ben Konan e, Aşık. Remzi e, Bey e, kim 500 bin istemez ki yarışmasından arıyoruz. E, daha da, daha da, daha da, daha da, Recep Bey hala yarışmakta. Kayınbiraderiniz. E, da, da, da. e, Ve bir soruda tekrar takıldı. E, 10.000 YTL kazanacak bu soruyu bilirse. Evet. Recep Bey size soruyu soracak. Yok. Alo? Haler amca duyuyor musun beni? Ne kadar değil Hiçbir şey anlamıyorum dediğinden. Eee? <laughs> Anlaşılır konuş. Dane dane konuş. Geçen sene verdi. Joker'imi böyle yedin. Evet. İyi, İyi dinle. Senin yakının olduğun konu Kafka. İyi e, dinle. Kafka. Kafka'dan soruyor. Senin Kafka, bildiğin Kafka. konu diyorum. İyi dinle. Hiçbir şey anlamıyorum gene. E, Aşağıdakilerden hangisi Kafka'nın sevgilisinin adıdır? E, e. Mona Lisa. E, B. Katya. E, e. C. Milena. Aa, D. Selena. Alatım e. alatım. Alatım al Zet. Veronika, benim Senin ver birlikte olduğunu sormuyorum. Kafka'nın sevgilisini soruyorum. Veronica, Veronica. Milena. Milena mı diyorsun? Ee, Milena diyorum. Hem ölüyorum Milena diyorum. Milena mı diyorsun? Hadi konuş. Tamam ben senin canı kurban. Hadi. Evet süreniz bitti. Telefon bağlantısı Dur bir dakika kapatma. Kapatalım. Kapatmadan bir şey söyleyeceğim. Alo. Akşam ne yapıyorsun lan? <laughs> he bize gelsin he. Bu Conan Aşık var ya. O da gelecek. Ondan beraber alem ya Ben geleceğimi söylemedim size. Koşparak. <laughs> Ona laişik gelecek, ee, manken gelecek iki tane de. Ee... Halime'ye söylemeyin. Halime'yi yollayın. Ee... Recep Bey, soruya bir. Tamam. Hadi kendine iyi bak. Söyle bile Recep de. <laughs> Recep de yönetmenin oturuyorlar. Hadi yapıyorum. Gelecek onlar da. Hadi, hadi çok konuşma kapat. Ben seni ararım sana. Hadi kapat işim var dedim. Yarışmada dayım kapat. Evet hadi kapat cevaplayayım da şimdi çıkayım gideyim. Zaten on çalacak haftaya kalacağız. Tamam hadi bay. Al arkadaşım. Evet. Bir kararı vardınız mı? C M. Milan'a diyorum. Emin misiniz? Eminim. Son kararınız mı? Değil. <laughs> Aa, gong çaldı. Evet. Yarışmamız haftaya aynı kaldığı yerden devam edecek. Yine Recep Bey.